Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geleceğin ev konsepti olan akıllı ev teknolojilerini konuşacağız. Dünyanın hızla dijitalleştiği şu günlerde evlerimiz de bu dönüşümden payını alıyor ve tam anlamıyla birer teknoloji üssüne dönüşüyor. Gelin bu harika dünyaya birlikte dalışalım. İlk olarak akıllı ev ne demek? Bunun bir tanımıyla başlayalım. Akıllı ev, ışıklardan termostata, kapı kilitlerinden ev eğlence sistemlerine kadar her şeyin internet ve sensör teknolojileriyle kontrol edildiği bir ev konsepti. Yani bu evlerde her şey birbiriyle bağlı ve senin komutlarını bekliyor. Peki, akıllı ev teknolojileri bize neler sunuyor? İlk olarak konfor ve kullanım kolaylığı. İşte sabah uyandığınızda perdelerin otomatik olarak açıldığı, kahve makinesinin sizi mis gibi bir kahveyle karşıladığı bir düşünün. Akıllı ev teknolojileri sayesinde tek bir uygulamayla tüm bu detayları kontrol edebilirsiniz. İkinci olarak enerji tasarrufu. Akıllı termostatlar ihtiyacınıza göre ısıtma ve soğutma yaparak enerji faturalarınızı ciddi anlamda düşürebilir. Mesela evde olmadığınızda ışıkları otomatik olarak kapatan sistemler var. Doğru kullanıldığında cebinizin dostu oluyor. Sonraki avantajı ise güvenlik, kapı üzerindeki kameralar, hareket sensörleri ve akıllı kilit sistemleri sayesinde evde olmasanız bile her şeyi telefonunuzdan görebilir ve kontrol edebilirsiniz. Bir yabancı kapıda belirdiğinde size anında bildirim gelir ve gerekirse yetkililere haber verebilirsiniz. Sonuncusu ise eğlence. Akıllı ev sistemleri size unutulmaz bir eğlence deneyimi sunabilir. İşte bir tıklamayla perdeleri indirip ışıkları kısarak sinema moduna geçiyorsunuz. Evde Netflix geceleri çok daha havalı hale geliyor. Diğer bir konumuz ise gelecekte akıllı ev teknolojileri. Şimdi biraz da geleceğe bakalım. Teknoloji hız kesmeden ilerliyor ve akıllı evler de bu ilerlemeden nasibini alacak. Yakın gelecekte bizi neler bekliyor? Gelin biraz hayal kuralım bir. Yapay zeka daha fazla devrede olacak. Akıllı ev sistemleri sizin alışkanlıklarınızı öğrenip kendini buna göre ayarlayacak. Mesela siz daha soğuk bir oda seviyorsunuz diye gece yatmadan önce odanızı önceden soğutacak. Veya siz spor yaparken Spotify çalma listenizi otomatik başlatacak. Daha fazla entegre sistemler. Tüm cihazlarınız birbirine bağlı olacak. Buzdolabınız sütün bittiğini fark edecek ve sizin için sipariş verecek. Belki de market dronları sütü anında kapınıza getirecek. Ne dersiniz? Kulağa çok havalı geliyor, değil mi?
üç. Sağlığınızı takip eden sistemler. Akıllı ev cihazları sağlık konusunda da size yardımcı olacak. Yatak odanızın havasını analiz eden bir sistem, daha iyi uyumanız için odayı havalandıracak ya da su içmeyi unuttuğunuzda size hatırlatma yapacak. Hatta aynalar bile cilt analizi yaparak size tavsiyelerde bulunabilir. dört. Daha gelişmiş güvenlik sistemleri. Gelecekte sadece kapıyı kilitlemek yetmeyecek. Belki de biyometrik sistemler tamamen evlerimize entegre olacak. Retina taraması ya da parmak iziyle evinize girebileceksiniz. Sürücüsüz araçlarla entegrasyon. Evleriniz arabanızla da iletişim kurabilecek. Mesela eve doğru yol alırken arabanız klimayı çalıştırıp odayı istediğiniz sıcaklığa getirecek. Tabii ki akıllı evlerin zorlukları da var. Her şeyin güllük gülistanlık olmadığı bir gerçek. Teknoloji harika ama bazı sorunları da beraberinde getiriyor. İlk olarak veri gizliliği ve güvenlik. Akıllı cihazlar kişiselleştirilmiş hizmet sunmak için veri topluyor. Ancak bu verilerin korunduğundan ne kadar emin olabiliriz? Kırılma riski her zaman mevcut. Sonraki, yüksek maliyet. Akıllı ev sistemleri şu anda biraz pahalı. Ama neyse ki teknoloji ilerledikçe fiyatlar da düşüyor. Son olarak teknoloji bağımlılığı, her şeyin dijital olması bazen insanın manuel olarak bir şeyler yapma becerisini kaybetmesine neden olabilir. Şimdi söyleyin, bir ışığı elle kapatmayı unutacak mıyız? Son olarak şunları demek istiyorum. Arkadaşlar, görünüyor ki akıllı ev teknolojileri gelecekte hayatımızı tamamen değiştirecek. Daha konforlu, daha güvenli ve daha eğlenceli bir yaşam bizi bekliyor. Ama unutmayalım, teknolojiyi bilinçli kullanmak her zaman önceliğimiz olmalı. Bu konuda sizin fikirleriniz neler? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.